Türkan Yellowstone kanalından merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere mükemmel bir limon kremi hazırladım. Bu limon kremi ile birlikte cildimizde ne kadar pürüz, leke, kusur varsa hepsini silgi gibi silip atacağız. Ve onlarca para verip almış olduğumuz o kremlerin asla asla aratmayacak olan harika bir tarif oluyor ki tam anlamıyla leke giderici ve sıkılaştırıcı etkiye sahip. Çünkü biliyorsunuz limonun kabuğunda sitrik asit var. Bu sitrik asit sayesiyle cildimiz tamamıyla gerilmiş olacak. Bunun için bir tane limonunuzu kabuğunu rendeliyoruz. Rendeledikten sonra içerisine gül suyu ilave edeceğim. Üzerine çıkacak kadar şöyle bir yemek kaşığı limon kabuğu rendesine 1,5 yemek kaşığı kadar da gül suyu ilave ediyoruz. Bunları şöyle güzel bir karıştırıp 1 saat kadar bekletiyoruz. 1 saat beklettikten sonra bunu bu şekilde süzüyorum. Süzdükten sonra içerisine sadece 2 tane malzeme ekliyoruz ve kremimizi oldukça zenginleştiriyoruz. Renk tonu eşitsizliğini, hamilelik lekelerini, güneş lekelerini ve cildimizde oluşan koyu halkaları tamamıyla giderirken iri iri olan gözenekleri de küçültüp kapatıcı etkiye sahip harika bir tarif oluyor. Bakın limon kendi rengini verdi gül suyunun içerisine ve şimdi bir tane de büyükçe boy E vitaminimi ilave ediyorum ve sonra da 2 tatlı kaşığı dolusu aloe vera jelimi ekliyorum. Aloe vera jeli ile limonun ve gül suyunun E vitamininin vermiş olduğu etkiyle kendinizi tamamıyla yenilenmiş hissedeceğiniz mükemmel bir tarif oluyor. Şimdi E vitaminimi içerisine ekledim. Bu kremimizi cam ve kapaklı olan bir kapta 10 gün boyunca buzdolabımızda saklayabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bunu düzenli olarak kullanın. Omuzlarınızda ve sırtınızda lekelenmeler varsa, ellerinizde ileri yaş lekeleri varsa bütün bunları da kullanabileceğiniz harika bir tarif oluyor. Bunu aloe vera jeline ekledikten sonra iyice bir çırpmaya özen gösterin ki bütün malzemeler birbiriyle iyice bir enzimleşsin. Bunu sürdüğünüz zaman da tam bir macun kıvamında koyu bir kremsi kıvam elde edeceksiniz. Fazla yağlı da değil. İçerisine sadece E vitamini ekledik. Şayet eğer E vitamininiz yoksa bir çay kaşığı zeytinyağı da ekleyebilirsiniz bu kremin içerisine. Çünkü biliyorsunuz zeytinyağında da E vitamini bulunuyor arkadaşlar. Şimdi kremimi iyice bir çırptıktan sonra bakın bu şekilde biraz daha çırpmam gerekecek. Çırptıkça bu daha da koyulaşıyor arkadaşlar. Hemen benim kremim sıvı oldu diye endişe etmeyin, çırptıkça koyulaşacak.
Her tarifimde söylediğim gibi bileğinizin iç kısmına sürüp alerji testi yapmayı ihmal etmeyiniz. Eğer herhangi bir sorun olmazsa bunu o şekilde kullanabilirsiniz. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum beğenmişsinizdir. Lütfen tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşın. Onların da yararlanmasını sağlayabilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Bakın sürdüğünüz anda, ilk anda bile etkisini gösteren harika bir krem oluyor ve ciltte yağlanma hissi de bırakmıyor. Hoşça kalın.